Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Voleyboldaki futbol görevini yapacağız. Nasıl yapılır onu göstereceğim. Görevler serisinin devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi futbol görevini yapmadan önce eşya koyduysanız buradan hepsini temizliğe basacaksınız. Sonra buradan futbol topu görevine başla diyeceğiz. Tabii ben bütün görevde yapmıştım. Ejderha görevini yapacak. Neyse arkadaşlar. Şimdi futbol görevine ilk olarak bir tane şu şeyden almamız lazım. Adı neymiş? Bakayım. Kaşık diyesim mi olur? Neyse. İşte bundan alacaksınız. Sonra bunu şuraya koyacaksınız ki mesela buraya koyarsak daha iyi olur sanmayın. O zaman daha az gidiyor. Şimdi bunu tam olarak şunun görüş hizasına bunu böyle koydunuz ya. Böyle değil. Şunu şöyle tam şurasına gelmesi lazım. O zaman başka bir tarafla deneyelim biz. Şimdi döndürelim bunları. Arkadaşlar burada Tatlı Balinalar kanalını takip etmeyi unutmayın. Kardeşimin kanalı o, o da. Yani üzülmesin, daha beş yaşında. Neyse. İnşallah bunu YouTube öğrenmez. Öğrenirse kardeşimin kanalı G G olur. Oy. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle top atacaksınız ve bunu böyle çekeceksiniz. Tek de oluyor zaten. Arkadaşlar şimdi bunun arkasında başka bir blok da koyabilirsiniz ama ben tahta koyuyorum. Bunun böyle altına koyacaksınız. Sonra o böyle gidiyor. Ben bunu yaparken şöyle orada böyle yavaş gitmişti ama tam altına koyamamıştım. O yüzden yavaş gitmişti. Ben de onu böyle iteklemek zorunda kaldım. Bakın arkadan ne ses geliyor. Bekleyin. Gol diye bir ses geldi arkadan arkadaşlar. Duymadıysanız videoyu geri sararak dinleyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar kısa olmasın yani bence. Bence arkadaşlar şimdi size bir şey göstereyim bu videoda. Sona gitme, bir tane sona gitme taktiği göstereceğim. Arkadaşlar sizde bu bloktan iki, bir tane olması yeter. Olması gereken bloklar bir tane bundan, Bir tane bundan ve bir tane de bundan. Ha yok. Bundan kaç taneydi? Ha, bundan beş tane koyacaksınız arkadaşlar. Şimdi şunu da silelim. Arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum. Zaten bunu çoğu kişi biliyor. Arkadaşlar ama siz şöyle yapsanız da olur. Ben mesela böyle yapacağım. Böyle yaparsanız daha iyi olur bu arada. Arkadaşlar ben yirmi yedi tane nereden kazandım diye sormayın. Ben onu şu buradan kazandım. yirmi beş tane veriyor. iki tane bende vardı zaten. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunları böyle yerleştiriyorsunuz. Sonra bunu böyle düz koyarak böyle yapıyorsunuz. Bir dakika, kara durmuyorum. Duramıyorum. Doğru düzgün şurada bir durabilir misin canım benim? Durabilir misin be? Canım benim. Durabilir misin? Arkadaşlar ben bunu durduktan sonra videoya devam edeyim en iyisi ya da neyse siz de görün. Arkadaşlar mesela böyle değil ha. Aynen böyle olacak. Bunu şöyle üstünde olacaksınız. Ya. Niye bozdum ki? Neyse. Buraları isterseniz atlayabilirsiniz. Neyse. Şimdi arkadaşlar tam böyle olacak. Sonra oy bundan. Heh, tamam. Sonra ben bundan iki tane koyuyorum gene. Ha, tamam bak. Arkadaşlar iyi izleyin. Bakın. Ciu. Sona gidene kadar arkadaşlar ama bunu kontrol etmesi biraz zor, zor olabilir. Allah Allah sizin kahretmesin. Neyse ayıp olur. Ee, biraz aşağı inmesini bekleyeceğim. Çünkü kapılardan geçtiğimizde para alıyoruz. Böyle üstünden geçtiğimizde para almıyoruz arkadaşlar. Size bunu öğreteyim. Bir de arkadaşlar bu engeller bizim şeyimizi götürmek için var. Böyle bunları açıp buradan geçemiyor, geçebiliyoruz. Bunları illa ya ezmemiz lazım sanmayın. Bunlar sadece bizim eşyamızı götürmek için var da ben şu an kapılardan geçemiyorum. Ama sorun oldu da bu neyse. İnşallah para alabilirim. Aa, Arkadaşlar bu arada bir Antalya hesabım çalındı ya. Onda bayağı bir güzel eşyalar vardı. Neyse. Dın dırırın dın dın. Dan din dan. Arkadaşlar adamın yanından nasıl geçtim de. Bir geri gidebilir miyiz? Arkadaşlar bir geri gideceğiz. Sonra gidemedim. Geçtik geçtik geçtik. Neyse en azından çok az da olsa para aldık. Ama sandığı açamadık ya. Arkadaşlar arkadan sesler gelirse özür dilerim bu arada. Yo otuz iki T L mi? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar burada size bir şey daha göstermek istiyorum. Çünkü videomuz böyle yoksa kısa olur. Neyse arkadaşlar bunları bunu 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 ve arkadaşlar bunu şunları boy boyayabiliyoruz bu arada. Arkadaşlar bunları da boyayabiliyoruz yani. Bekleyin bir göstereyim. Arkadaşlar bu arada şeyi de boyayabiliyoruz. Futbol topu neredesin? Bakın bakın. Bunların hepsini boyayabiliyoruz. Mesela hangi rengi boyayalım? Pembişe boyayalım. Bakın arkadaşlar bunu boyayabiliyoruz. Bunu. Bakın arkadaşlar. Bakın bakın. Her şey ya. Yani yo. Voleybol değil ki böyle bir şey eklemiş yani. Yoksa kötü olurdu. Eklemeseydi üzülürdüm ben gerçekten. Yani. Arkadaşlar neyse bir videomuzun daha sonuna gelelim. Sağ ve soldan çıkan videoları izleyebilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay. Bay bay arkadaşlar. Dın dırın dırın dın dın. Bay bay.